Yeni yılı şiddetli yağış ve fırtınayla karşılayan Kaliforniya yeni bir fırtınanın etkisi altında. 40 milyon nüfuslu Kaliforniya'nın %90'ı etki altında bu sefer ve özellikle Kuzey Kaliforniya'da olmak üzere 180 bin hane ve iş yerine elektrik verilemiyor. Aslında dün hem yerel yetkililer hem eyalet yetkilileri sık sık uyarıda bulunmuşlardı sel ve fırtınaya karşı hazırlıklı olunması konusunda ve dün öğle saatlerinde de Kaliforniya Valisi Newsom fırtınayla daha hızlı mücadele edebilmek adına eyalet genelinde olağanüstü hal ilan etmişti. Gece saatlerinde etkisini arttıran fırtına ve şiddetli yağış Sonoma bölgesinde bir evin üzerine sekoya ağacının devrilmesine neden oldu ve ne yazık ki 1 yaşında bir bebek bu olayda hayatını kaybetti ve yine Fairfield bölgesinde 19 yaşında bir kadın trafikte seyir halindeyken ani gelen su baskını sebebiyle direksiyon hakimiyetini kaybetti ve elektrik direğine çarparak hayatını kaybetti. Resmi açıklamalara göre şu an 2 kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz sel ve fırtına sebebiyle. Yetkililer daha fazla can kaybının yaşanmaması için dün sabah saatlerinden bu yana aralıksız çalışmalarını sürdürüyor. Los Angeles ve San Francisco gibi büyük şehirlerde de ani su baskınları ve toprak kaymaları meydana geldi. Malibu'da, Malibu yakınlarında bazı yollarda yine ani su baskınları ve toprak kaymaları meydana geldi. Bilindiği üzere Kaliforniya aslında çok kurak bir eyalet ve sık sık yangın felaketiyle mücadele ediyor. Yetkililer diyor ki yakın zamanda yanmış olan bölgelerde toprak kayması riski çok daha yüksek ani sel baskınlarıyla ve bu bölgelerdeyseniz dikkatli olmakta ve tahliye olmakta fayda var açıklamalarını yapıyor ve özellikle hem yerel yetkililer hem eyalet yetkilileri mecbur kalmadıkça evden çıkılmaması uyarıları yapıyor ve olası bir tahliye durumuna karşı da acil durum çantalarının hazır bulundurulması çağrılarını ekliyor. Peki okullar ne durumda? Malum evden çalışabiliyor birçok kişi. Okullarda San Francisco Birleşik Okul Bölgesi'nde bu hafta tatil edildi ve Kuzey Kaliforniya'da da birçok bölgede okullar bugün eğitime ara verdi. Yarın devam etmesi bekleniyor. Peki yağışlar ne zaman son bulacak? Bu akşamdan itibaren yağışlar etkisini azaltıyor. Ancak yeni haftaya Kaliforniya yeni yağışlarla başlayacak. Biz de detayları takip edeceğiz.